Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta öbür bölümde Bu'yu çıkarmıştık ve Bu'yla ilgili bir tane challenge yapacaktık. Şimdi o challenge'a başlamak istiyorum. Tekli hesaplaşma oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım, nasıl olacak? İki turda da bakalım kazanabilecek miyim? Öldün oldun. Oh, evet arkadaşlar, şu anda bu ile çok güzel oyun şeye girdim yani, çok güzel bir oyuncu, severim. Şu anda ne oluyor görüyorsunuz. Neler bitiriliyor. Bana karşı hiçbir şey yapamazsın ha. Hadi bakayım. Süper gücü de güzel ha, bak bunun. Hesaplaşma. Ben gibi bence birinci olacağım arkadaşlar. Ve şu anda 20 kupa olacağım yani. 20 kupa olmak için. Bam. Arkadaşlar gene evet arkadaşlar, robot gelmiş demiştim ya. İşte robot burada. Ersin'e de demiştim avcıya. Onu da aldık. Oradan yıldız jeton da alalım. Bazı para verecek mi? Oo, 88 güzel, temiz. Bu 900 kupaya geldim de hep böyle yapıyor. Bakalım kimleri geçmişim. Kaç? 15'teyim. Hala 15'teyim. Ay yıldızı geçeceğim artık. Şu ay yıldızı bir geçeriz. Bir şey çıkmayacak ama ben yine de açtım. Öbürünü açmayacağım zaten. İlkinde kazandık. Şimdi oğlum ikincisini açacağım. İkincisinde acaba kazanacak mıyız? Ona bakalım. Şimdi geldik geldik. Üf, El Primo var. El Primo var. Üf, El Primo çok şey vuruyor ya. Uf. Bak bu tur kazanayım, sonrasında senden bir şey istemeyeceğim. Hadi la hadi. Abi canım gitmesin. Canım gitmesin. Hayır ya. Arkadaşlar sadece birinde kazandım. Diğerinde kazanamadım.
Ondan artık böyle de bir challenge yaptık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ben çünkü sadece bu challenge yapacağımı söyledim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Böyle challenge'ların gelmesini istiyorsanız da bol bol like atın. Bu serinin devamı işte buralardan böyle karakter çıkınca onlarla böyle heyecan verici şeyler yapmamız için like atın. 50 like istiyorum bak bu serinin devamı için. 50 like atarsanız bir dahaki yani buradan sonra 4000 kupa olunca Tik miydi? He, Tik'le savaşıcı oynayacağım onu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.